Ekoanaliz'den merhaba. Her cuma olduğu gibi karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Bugün neredeyiz?
Tire Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz.
Evet, bugünkü Ekoanaliz Tire Organize Sanayi Bölgesi'nde çekiliyor efendim. Konuğumuz var. Konuğumuz tire OSB Mütevelli Heyet Başkanı ve Dinamik Isı Yönetim Kurulu Başkanı Metin Akdaş oldu. Biraz sonra Metin Bey'le yaptığımız röportaj ekranlarınıza gelecek. Metin Bey neler söyledi Sinan? Bir önden bir iki tüyo, önden bir iki ön bilgi vermek gerekirse.
Evet, her şeyden önce biz ekoanalizde sanayi, ticareti, ülkenin ekonomi politikalarını konuşuyoruz ama sanayiyi yerinde görmek için bir sanayicinin, sanayi bölgesi yöneticisinin İzmir'den, kendi firmasından, Tire Organize Sanayi Bölgesi'nden Türkiye'ye ve dünyaya bakışını anlamak için bugün Tire Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret ettik. Aslında çok şey söyledi Metin Bey, fakat belki başa şunu çıkarabiliriz. Rekabet kıskacındaki Türk sanayisi dışarı gidiyor.
Evet.
Fakat çok ilginç, Avrupalı sanayici de Türkiye'ye geliyor.
Enteresandı gerçekten. Enteresandı gerçekten. Şimdi Metin Akdaş'la yaptığımız röportajı izliyoruz sevgili seyirciler.
Bir kere zamanında yapılmayan doğruların ya da zamanında yapılan yanlışların sonucunu yaşıyoruz şu anda. Neydi onlar? Yani bir kere kur üzerinde biliyorsunuz şu anda da bir baskı var ama o zaman özellikle piyasayı rahatlatmak adına işte inanılmaz derecede ucuz kredilerle fonlandı. Çok düşük faizlerle ve maliyetleri çok yüksek olduğu halde düşük faizlerle piyasanın fonlanmasıyla ülkede inanılmaz bir açık oluştu. Yani Merkez Bankası'nın rezervlerini hatırlarsanız neredeyse diplere inmişti. Rezerv diye bahsedilen şeylerde hani bir yerlerde teminat olarak bulunan altınlar, şunlar bunlardı. Rezervleri falan komple boşalmıştı Merkez Bankası'nın. Tabii o sürecin sonunda geldiğimiz noktanın bugün bir neticesini yaşıyoruz. Şu anda yapılanların bir kısmı doğru şeyler. Yani özellikle Mehmet Şimşek geldikten sonra, yönetimi devraldıktan sonra uyguladığı politikalar, enflasyon düşürülmesi. Geçenlerde rahmetli Süleyman Demirel'i dinledim. Halk düşmanı diyor enflasyona. Avrupalılar enflasyonu halk düşmanı dermiş. Avrupa'daki tabiri buymuş. Yani enflasyon gerçekten halk düşmanı. Son 3 yılda ülkede yaşanan sıkıntıları gördüğümüzde O tabirin ne kadar doğru olduğunun farkına varıyoruz.
Bir tür servet transferi aslında.
Çünkü evet, enflasyon bir anlamda servet transferi. Gelir dağılımında inanılmaz bir bozulma. Bunun bir sonucu tabii yaşanacak. Şu an yaşanıyor sonucu ama bir müddet daha bu sıkıntılı süreci ben yaşayacağımıza inanıyorum.
Olumlu, evet, şu an yaşıyoruz.
Şöyle bir şey var. Şu anda ya ilginç bir şey var. Mesela geçen gün asgari ücretin dolar bazındaki değerini bir inceleyelim diye baktık. 300-350 dolardan asgari ücret bugün 800 dolar. Bu güzel bir şey gibi görünüyor. Ama 800 doları alan, 300 doları alan zamanında bugün 800 doları alandan daha refah içerisinde yaşıyordu. Daha mutlu.
İnanılmaz bir paradoks herhalde.
İnanılmaz bir paradoks var.
<laughs>
Maliyetler özellikle bizim sanayiciler bakımından düşündüğümüzde maliyetler üzerinde inanılmaz bir baskı oluşturuyor. Tabii bu asgari ücret artışları, asgari ücret artışlarına da bağlamamız tam doğru değil. Orada da esasında kurun doğru gelişmemesinden kaynaklanan bir şey. Yani zamanında faizleri aşama aşama yükseltmedikleri için çok hızlı bir süreç yaşadık biliyorsunuz faiz artışlarında. Neredeyse bir yıl içerisinde faizler 55'lere tırmandı.
Evet.
13'lerden, 20'lerden, 25'lerden bir yıl içerisinde
Zorla baskılanan şeyler bir süre sonra patlıyor herhalde.
evet, bir süre sonra patlıyor ve patladı mı da her tarafa zarar veriyor.
Evet.
Dolayısıyla şu anda biraz önce Engin'in de söylediği gibi insanlar, firmalar kredilere de ulaşamadığı için yüksek faizlerden dolayı teminat yapıları ya bir de teminat tarafları var.
Tabii.
Yani firmaların krediyi bulsa bile teminatlandıramadığı için alamıyor. Şimdi bu yüksek faiz politikasının neticesinde piyasada para dolaşımı olmadığı için iş hacimlerinde çok ciddi biçimde daralma var. Şöyle söyleyeyim ben size, benim kendi sektörümde şu anda çalışan firmaların tesisleri çalışıyorsa dışarıya çalışıyorlar, tamamı ihracata çalışıyor ki bizim firmamız da buna dahil. Neredeyse çıkan malın yarısını ihracata yönelik olarak gönderiyor. Ama burada da şu var, kur üzerinde şu an baskıdan dolayı Tabii enflasyonun düşürülmesi için bir taraftan kuru da doğru denetlemek gerekiyor ama kur baskısı bu sefer bizim maliyetlere de etki ettiği için uluslararası piyasalarda rekabet koşullarımızı kaybediyoruz. Rekabetçi bir kur lazım şu anda. Yani kurun bir miktar yüksek olması lazım. Yani oran söylemeyeceğim. Bir miktar yüksek ama kendi seyri içerisinde de gelişen bir trendde olması lazım.
Ufak ufak arttı. Dolayısıyla bir beklenti içinde olmamaları gerektiğini de söylüyor ekonomi yönetimi. Yani
Yani bu artışları ben
39 oldu mesela euro.
konjonktürel, yani biraz da böyle ortama bağlı değerlendiriyorum.
Evet.
Hani bu ekonomik ilişkilerin neticesinde ortaya çıkan bir şey değil de daha çok hani konjonktürel bir etki olduğu için kurdaki artışları şu anda o şekliyle değerlendiriyorum.
Evet.
Yani neticede şöyle, firmaların sağlıklı biçimde gelişebilmeleri ve ülkenin refaha ulaşabilmesi için mutlaka ve mutlaka ucuz kaynak yaratıyor olmamız lazım firmalara. Az önce de bahsettiğim, biz öz kaynak fakiri bir ülkeyiz. Topraklarımızdan petrol fışkırmıyor. Biz ancak çalışarak, üreterek zenginleşmek durumundayız. Ucuz kaynak yaratacağız bir. İki, en önemli konu. İki, mutlaka biz üretim yapımızı değiştireceğiz. Çıktımızı değiştireceğiz. Yani girdilerimizi de değiştireceğiz ama çıktımızı değiştireceğiz. Nedir o? Yani bir katma değerli ürünlere doğru yönelmemiz lazım.
Evet.
Bugün emek yoğun işlerde özellikle Afrika'ya doğru bir kaçış var. Şu an örneğin tekstilde Mısır'a, Cezayir'e, Tunus'a kaçış var.
Ama
Bölgemizden firmalar da gidiyor ama önemli olan şu. Pazarlar, yani bizim hitap ettiğimiz pazarlar ülkelerini değiştiriyor. Tedarik kanallarını değiştiriyor. Yani Türkiye'den almıyor artık, Mısır'dan alıyor.
Kuzey Afrika genel olarak sanki değil mi? Tunus'tan bahsediliyor, Cezayir'den.
Tabii bundan bir önce, pandeminin öncesinde bunların yerine Pakistan, Vietnam, örneğin Tayvan, Filipinler gibi ülkeler vardı tekstilde daha çok. Şimdi Afrika pazarları o. Onda da bir konu var. O da şu, biliyorsunuz pandemide özellikle firmalar küreselleşme yerine artık tedarik kaynaklarını küreselleştirme yerine pandemide yaşanan sıkıntıları gördükten sonra bölgeselleştirmeye gittiler. Türkiye'nin pandemi sürecinden daha az hasar alarak çıkmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi Avrupa'ya olan yakınlığıydı.
Tedarik pazarı oldu bir süre için.
Avrupa'nın tedarik pazarı olduk. Ama pandemiden sonra normale geçiş başladığında biz rekabet koşullarımızı kaybettiğimiz için daha rekabetçi ülkeler Türkiye'nin önüne şu anda geçmiş vaziyetteler. Bizim tabii az önce söylediğim gibi ürünlerimizi mutlaka katma değerli ürünler haline dönüştürmemiz lazım. Bunun için de biraz önce de bahsettiğim özellikle o ikiz dönüşüm, oradaki yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm tarafı çok önemli. Ben onu yani alın terinden akıl terine geçiş diye tabir ediyorum. Daha önceki konuşmalarımda da bunu özellikle vurguluyorum. Yani akıl terine geçmemiz lazım. Artık akıl teri akıtmamız lazım. Çünkü bu çağ dijital çağ. Hatta dijital çağ, yapay zeka, yeni yeni bir sürü nitelendirme söylüyorlar bu çağ ile ilgili. Yani başka bir çağa evrildik. Dolayısıyla bu çağda üreteceğimiz ürünlerin de mutlaka çağa özgü olması lazım. Ucuz işçilikle değil, ucuz işçilik ülkesi değiliz artık. Yani bizim işçiliğimiz Avrupa standartlarına ulaştı neredeyse rakamsal anlamda. Şu an Avrupa Birliği ülkelerinin içerisinde bile birçok ülkeden çok daha yüksek işçilik ücreti ödüyoruz. Yani asgari ücret değil şu anda ödenenler. Bakın asgari ücret kalmadı. Yani özel sektörde eskiden asgari ücret vardı. Şu an asgari ücret kalmadı. Asgari ücretin üstüne çıktı maaşlar. Burada tabii devletin de bir rolü var. Şu an 3 tane asgari ücret var Türkiye'de uygulanan. Bir devletin kendi asgari ücreti var. Kendi memurlarına, insanlarına uyguladığı, çalışanlarına.
Farklı bir ücret.
Belediyelerin uyguladığı asgari ücret var. Bir de işte özel sektör için belirlediği bir asgari ücret var. Yani süreçlerin böyle kontrol edilebilir, daha böyle basitleştirilmiş süreçler haline dönüştürülüp işin önünü açmak lazım. Burada da tabii yöneticilerimize büyük rol düşüyor.
Metin Bey, bölgede ki firmalar yatırım eğilimleri ne ölçüde? Yani yeni yatırım yapmak istiyorlar mı yoksa örneğin işleri azaltmak, işçi çıkarma eğilimi mi var? O konuda bir değerlendirme yapabilir misiniz? Tamam, firmalar şeye ulaşmakta zorluk çekiyorlar krediye ama yani büyümek için kredi arayan var mı? Yoksa stabil bu durumu korumaya mı çalışıyorlar?
Şimdi geçen gün bir yerde bir konuşmam vardı da orayla ilgili biraz hazırlık yaparken Biraz da bir araştırma yaptım. Avrupa'da bir iş forumunda CEO'ların katıldığı bir iş forumu bu ve çok büyük şirketlerin CEO'larının katıldığı bir iş forumu. Avrupa'nın bir ülkesinde yapılıyor ama dünyada katılım tüm dünyadan. Tabii bu dijital dönüşümle beraber biliyorsunuz nitelikli iş gücüne olan ihtiyaç giderek artıyor. Artık sıradan iş gücünün yapabileceği bir iş değil. Yeni dönem. Yani bir katma değerli ürün üreteceğiz dediğimizde
Evet.
hiçbir mesleği olmayan biriyle yapacağınız bir iş değil. Nitelikli personele olan ihtiyaç var.
Katma değerli ürün için katma değerli personel gerekiyor biraz.
Bravo. Katma değerli ürün için katma değerli personel ihtiyaç var. Ha mesleklerde değişiyor bu arada. Bir sürü yeni meslek geliyor. Bildiğimiz klasik meslekler gidiyor. Yerine bir sürü yeni meslekler geliyor. Ama şunu söyleyeceğim esas itibariyle. Orada yapılan bir araştırmanın sonucu katılan CEO'ların toplam 70 kişi filan 53 tanesi önümüzdeki süreçte personel sayısını artıracaklarını söylüyorlar. Yani bu süreç aynı zamanda işte nitelikli iş gücüne ihtiyaç artıyor derken personel çıkartacağız, yerine işte bilgisayar yaptıracağız, robot sistemlerine yaptıracağız da değil. İş gücüne olan da ihtiyaç artıyor çünkü hacimleri genişliyor. Hacimler çok büyüyor. Şimdi bunu böyle bakarsak bir de yatırımcı, yani damarlarına yatırımcılık ruhu girmiş, girişimcilik işlenmiş bir kişinin yani işten çekilmesi çok zor.
Evet.
Bizim bölgede de yatırım yapmak isteyen onlarca firma var. Şu an verilmiş dilekçeler var, bekliyor. Biz yer planlarımızı yaptığımızda yer tahsislerine başlayacağız. İşte kendi işimize bakıyoruz. Şuradan kapıdan dışarıya adım attığımda sürekli patron şuraya şunu yapalım, buraya bunu yapalım. Yani tabii daha iyileştirme yatırımlarına yönelik ama o da çok önemli. Yani şöyle onu da izah edeyim. Konudan konuya geçiyorum da şöyle izah edeyim.
Bunlar.
Yani şimdi uluslararası piyasada rekabet edebilmen için iki şey yapman lazım. Yani o şu malı veriyor, sen de şu malı veriyorsan, bunların da bir bedeli varsa sen iki şey yapacaksın. Ya verimliliğini artıracaksın, daha verimli bir üretim modeli üretim modeliyle maliyetlerini aşağı çekerek onlarla rekabet edeceksin ya da tamamen teknolojini değiştireceksin. Yeni bir teknolojiye geçeceksin. Dolayısıyla verimlilik de çok önemli. Bizim tarz ülkelerde, daha KOBİ niteliğindeki firmalarda hani daha teknolojik yatırımlar yerine verimliliğe yönelik şeyler daha az maliyetli olabiliyor. Dolayısıyla
Bölgedeki sanayici durmuyor, verimliliğe yönelik yatırımlara devam ediyor diyebiliriz.
yani devam ediyor diyebiliriz.
Bir de şeyi gözlemliyoruz. Tire Organize Sanayi Bölgesi hep uluslararası bir organize sanayi bölgesiydi. Hani siz demin otoyoldan uzak dediniz ama küçük bir ilçede ama aynı zamanda da dünyanın en büyük firmaları.
Evet.
Bir de böyle bir eğilim var. Yani siz yabancı sermaye açısından bölgenizi nasıl değerlendiriyorsunuz ki yabancı gelip ciddi bir rakam verip aldığına göre böyle bir Türkiye'den de bir beklentisi var.
Ya şimdi şöyle, tabii bölgemizden öte Türkiye'yi konuşacak olursak işte biraz önce bahsettiğim bir konu vardı. İşte pandeminin sona ermesiyle birlikte özellikle büyük büyük sanayi tesisleri tedarik kanallarını küreselleştirmek yerine bölgeselleştirmeyi seçiyor demiştim ya.
Bunu
Dolayısıyla Türkiye konjonktürel olarak bu konuda çok iyi.
evet.
Şimdi bir de katma değerli üründen bahsettim. Yani katma değer yaratacak ürünlere doğru yönelmemiz lazım. Şimdi bunun ikisini yapacaksanız bunu Mısır'da, Tunus'ta yapamazsınız.
Yine Türkiye vazgeçilmez oluyor bir tür.
Gene Türkiye vazgeçilmez ülke.
Evet.
Çünkü Türkiye bir taraftan eğitim nüfusu, bir taraftan Ar-Ge kültürü. Türkiye'de ciddi anlamda bir Ar-Ge kültürü var. Bir taraftan sanayileşmesini neredeyse tamamlamış ve entegre, uluslararası dünyayla sanayisi tamamen entegre. Dolayısıyla Türkiye o anlamda vazgeçilmez bir ülke. Bence hani ve bir de şöyle, kendisi de büyük bir potansiyel.
İç pazarı.
İş pazarı da Türkiye 90 milyon olan nüfusu bir de çevredeki ülkeleriyle değerlendirdiğinizde işte biz sanayi odasında bir sunum yaparız. Deriz ki işte 1,5 saatlik uçuşla 1,5 milyon, 4 saatlik uçuşla dünyanın yarısının yaşadığı coğrafyaya ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir interlantın ortasında olan bir ülke Türkiye. Kendi iş dinamikleri de var. Dolayısıyla Türkiye Avrupa için vazgeçilmez bir. Bir de hani yaşam tarzı filan Avrupa'ya neredeyse entegre olmuş. Tabii bunları söylerken İzmir için aslında söylemiş olayım da Türkiye için <laughs> demeyeyim.
Yeni
Yani gelecekler.
Bir de yani bir taraftan da şunu düşünürsek, hani Avrupa bir anlamda sanayiden çekilmeye başladı.
Sanayisizleşme yaşıyor Avrupa.
Evet. Çekilmeye başladı. Gideceği ülkeler Romanya, Bulgaristan filan, onlar da artık Almanya'dan farklı hale dönüşüyorlar nerelerdeyse. Onlarda da işte Avrupa Birliği süreçleri başladıktan sonra ülkelerin rekabet güçleri aşağı iniyor. Onlar da rekabet edebilir pozisyonda değiller yani. Hani bu anlamda Türkiye yine bu bölgenin üretim gücü olmaya en büyük adaylardan bir tanesi gibi birçok sektörde. Yani ben mesela kendi sektörümde, iklimlendirme sektöründen biliyorum. Şu anda bundan 10 yıl önce iklimlendirme sektöründe Avrupa'nın, hatta dünyanın en büyüklerinden biri İtalya iken şu anda Türkiye o sektörün üretim üssü pozisyonunda.
Öyle mi?
İklimlendirme sektöründe. Panel radyatör üretimi dünyada birinci Türkiye şu anda. Şu panel radyatörler var ya, birçok sektörde Türkiye hakikaten Avrupa'nın üretim üssü pozisyonunda. Otomotiv yedek parçası. Düşünün yani, otomotiv yan sanayi var ya. Türkiye, Avrupa'nın tüm jantı Türkiye'den gidiyor biliyorsunuz. Türkiye kolayca vazgeçilecek bir ülke olsaydı bugüne kadar çoktan vazgeçerlerdi.
Evet.
Türkiye gerçekten bölgesinin vazgeçilmez bir ülkelerinden bir tanesi. Yani Avrupa Birliği'nin yok sayabileceği bir ülke değil.
Evet.
Avrupa Birliği'nin toplam nüfusunu topladığınızda işte Türkiye'nin 4 katı falan oluyor. Yani 28 tane ülke var Avrupa Birliği'nde. Dolayısıyla yani 85 milyonluk bir ülke.
85 milyonluk ülke.
Bir de az önce de söyledim, kendi pazar dinamikleri çok güçlü. Genç nüfus olduğu için tüketim ihtiyacı özellikle çok fazla. Dolayısıyla Avrupa içinde Türkiye önemli bir pazarlardan bir tanesi. Ama hani Amerika ile Avrupa'nın arasındaki sorunun geçici olduğuna inanıyorum ben. O Trump'ın biraz işte bugünkü politikaları.
Biraz gerip sonra bırakacak belki de.
Yarın <laughs> başka birileri gelir, onu bir konuşurlar.
<laughs>
O gene bir yumuşar.
Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir söyleşi oldu. Söylemek istediğin son bir şey varsa Sinan, tire OSB'deyiz sonuçta. Yavaş yavaş kapatacağız.
Evet, Türk sanayisi Metin Bey'in de söylediği gibi oldukça dinamik, her türlü sıkıntıya rağmen ve Anlaşılan o ki Türkiye Avrupa, özellikle Avrupalı üreticiler için gerek pazar gerek üretim merkezi olarak vazgeçilmez bir konumda. Ama bunun için her şeyden önce artık Türkiye'nin katma değerli bir üretime geçmesi gerekiyor. Özellikle de sanayicilerin yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm odaklı çalışmalarını sürdürmesi gerekli.
Evet. Evet.
Ama bu makroekonomik politikaların içerisinde nasıl bir yön bulacaklar, bunu izleyip göreceğiz.
Sinan, teşekkür ediyorum. Bu haftada Ekoanaliz'in sonuna geldik. Tire Organize Sanayi Bölgesi'nden selamlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.